Yapımı yirmi yılı aşkın süren Düzce Kültür Merkezi başta olmak üzere devlet hastanesi, nikah salonu ve terminal gibi projelerden duydukları memnuniyeti mikrofonlarımız aracılığıyla ifade eden Saadet Partisi İl Başkanı Birkan Mertol, Düzce'nin hava kirliliği ve çöp sorunu ile ilgili olarak da sorumlu olan yetkilileri göreve davet ederek yaşanan sıkıntıya çözüm bulunmasını istedi. Düzce Belediyesi tarafından son dönemlerde açılışı yapılan projelerden dolayı duydukları memnuniyeti, Düzce için çakılan her çivi bizim hoşumuza gider şeklinde ifade eden Mertol, Düzce Belediyesi tarafından açılışı yapılan projelere kendilerinin davet edilmemesini belirterek sitem etti.
Biz Saadet Partisi olarak yani Düzce'de yapılan faaliyetlerde, çakılan her çivide emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederiz. Allah razı olsun deriz. Ee, işte geçen yapmış olduğumuz programda e, nikah salonu açılışı yapıldı. Gayet güzel de bir nikah salonu oldu. Ee, gerçi maalesef üzülerek söylüyorum. Yapılan bu tip organizasyonlarda hiçbir organizasyona belediye tarafından davet edilmiyoruz. Davet edilmediğimiz için de o programlara katılmıyoruz. Yani dışarıdan gördüğüm kadarıyla güzel bir e, bina olmuş. Teşekkür ettik Sayın Belediye Başkanı'na. Dünkü kültür merkezi e, de bayramlaşma yapılmış. Bu bayramlaşma ilgili de yani hiçbir taraftan bir davetiye gelmiyor. Tabii ki yapılan hizmetlerin hepsi Düzce için yapılan hizmetlerdir. Biz yapanlara teşekkür ederiz. Yapılan, çakılan her çivi için de Allah razı olsun deriz kendilerinden. İnşallah almış olduğumuz haberlere göre Sayın Bakanımızın talimatı doğrultusunda bayram sonrası hastanenin hizmete açılacağı söyleniyor. Ona memnun olduk, gayet güzel. Ee, ama maalesef ki terminal gene bu bayram e, Düzceli hemşerilerimiz o eski terminalde hizmet alıp gelip gitmeye devam ediyorlar. Terminal binasının ne zaman açılacağı ile ilgili belediyeden herhangi bir açıklama yakın zamanda e, duymadım ben. Sadece terminalin yapılması başlı başına tabii ki e, yeterli değil. O terminalin açılmasıyla birlikte eş zamanlı otoban bağlantısının da yapılması lazım. Otoban bağlantısı olmazsa o terminale e, dışarıdan uzun yol otobüslerinin girip çıkması da ciddi manada sıkıntı olacak.
Düzce'nin en büyük sorunlarından biri olan hava kirliliğine karşı kış ayları gelmeden kalıcı bir çözüm bulunması adına yetkili makamların ortak bir çalışma yapması gerektiğini ifade eden Mertol, Hecinler Köyü'nde yaşanan çöp sorunu ile ilgili olarak da konunun acilen çözülmesi gerektiğini söyledi.
Düzce'nin hava kirliliğini yakından takip ediyoruz. Geçen yıl da takip ettik. Yani yanlış hatırlamıyorsam üç gün ölüm e, neticesinde bir şiddetli hava kirliliği yaşandı Düzce'de. Bunun da üç tane etkeni vardı. Yani e, hala bu memlekette kömürün bazı bölgelerde kullanılıyor olması, e, Devletin Sosyal ve Aile Birliği Bakanlığı tarafından, Sosyal Yardımlaşma Derneği tarafından dağıtılan kömürlerle ilgili ciddi manada sıkıntı olduğu hep söylendi. İnşallah bu sene aynı kalitede kömürler dağıtılmaz. Ee, gördüğüm kadarıyla doğalgaz her geçen gün Düzce'de yaygınlaşıyor. Doğalgazın yaygınlaşması hava kirliliğini e, bir nebze olsun aşağıya düşecektir. Yani inşallah kış gelmeden bugünden tedbirlerin belediye, valilik, çevre tarafından kontrol altına alınırsa aynı sıkıntıları yaşamayız diye temenni ediyoruz. Tabii ki olayın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Yani şimdi e, konu önemli bir konu. Yani o çimento fabrikasıyla da eş zamanlı zaman zaman tartışılıyor. Yani çimento fabrikası e, zararlı değil de Hecinler'deki çöp toplama, e, depolama alanı zararlı mı diye. Şimdi orada bakıldığında geçmişten beri gelen e, ciddi manada bir yatırım var. Yaklaşık bildiğim kadarıyla on üç milyon gibi bir para oraya harcanmış. Maalesef ki değişik ağızlardan değişik e, zaman zaman e, açıklamalar yapılıyor. İşte e, geçmişe dönük e, ÇED nasıl alındı, ÇED nasıl alındı, ÇED nasıl verildi gibi e, tartışmalar var. Nihayetinde o alan bizim alanımız. Hecinler Köyü bizim köyümüz. Atık deposu da bizim depomuz. Türkiye'nin en büyük e, ciddi problemlerinden bir tanesi çöp depolama alanının olmaması. Onun için onun hızlı bir şekilde bir ortak görüş mahkemeyle, Çevre Bakanlığı'yla, bakanlıklarla birlikte bir masaya yatırılıp hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde çözülmesi lazım. Ya devam edilmesi lazım ya kapatılması lazım.